Teşhir. Ruhum bir pervane. Soyunup tutunmuş ölümsüzlüğün duvarına. Taciz eder gibi bakan gözleri yuvalarından fırlamış. Muhammed'in miraca yükselişini görürcesine savrulmuş odaların neminde. Betondan ayrılmış bir kirece saklanmış. Tavanlar bir şey anlatmaya çalışıyor sanki. Sanki bu oda sadece ölümün ahbaplarına ayrılmış. Dünya oteli, gelirsin ama gitmen zor. Nefes almaya alışırsın burada. Burun deliklerim birbirinden kilometrelerce ayrılmış. Her bir koku bir anı verir. Sanki insan hep insanmış. Terinde yoğrulmuş sınav, yaşam binbir çeşit elvedadan birçok merhabaya sığınmış. Solgun melodisi beraberinde kasideler okur kulaklarıma. Kulağımın biri kesik. Güneşin başaktaki yansımasını dağıtırım tuvallere. Ve nereye çığlık atsam en çok orada duyulmamış sesim. Uykusuzluğum açık maviyle harmanlanmış. Sessiz sokaklar bırakıyorum ardımda. Yapışırken tercih fırçama. Renk seçmek için zorlu tünellerden geçiyorum. Kafamı dağıtmıyor hiçbir kurşun, parkenin grisi kadar. Ellerimi yüzüme siper etmiş, göz kanalıma baraj inşa ediyorum. Nerede soyunup, nerede giyindim bu bedeni? Ben de bilmiyorum. Kurum fırlıyor kirpik bacamdan. Bir ateş düşüyor yanaklarıma. Endişeleniyorum. Rüyada uçurumdan düşmek korkusuyla yoğuruyorum uyanıklığımı. O günden sonra uyutmuyor hiçbir ninni beni. Politika kadar. Asılıyorum yaşam ipine, liberal mandallarla. Bir odanın içi sahne, çürüyüp gidiyorum hayalimde var olmuş tüm insanlarla. Giyerek eskitiyorlar beni. Dönüşüyorum. Çöp tenekesindeki logosuz, yırtık bir kazağa. Beyza Bala.
Ama alkışla, herkes alkışlıyor.